Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yedi Mart Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Save the Children kuruluşunun raporuna göre Avrupa'da yaklaşık yirmi milyon çocuk yoksulluk ve sosyal dışlanma riskiyle karşı karşıya. Save the Children, Çocukları Kurtarın örgütünün raporu Avrupa Birliği ülkelerinde her dört çocuktan birinin yoksulluk tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koydu. Avrupa Birliği ülkelerinde her dört çocuktan birinin yoksulluk tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi. Uluslararası Sivil Toplum Örgütü Save the Children, yani Çocukları Kurtarın tarafından yayımlanan yeni rapor Avrupa Birliği ülkelerinde yoksulluk sınırındaki çocukların sayısının iki bin yirmi bir yılında iki yüz bin artarak on dokuz milyon altı yüz bine ulaştığını ortaya koydu. Save the Children bu endişe verici yükselişte hayat pahalılığındaki artış, iklim krizi ve Covid on dokuz pandemisinin rol oynadığını belirtti. Rapor, göçmen kökenli, mülteci, sığınmacı, belgesiz veya refakatsiz çocukların en fazla etkilenen gruplar arasında olduğunu gösterdi. Örneğin İtalya'da göçmenlerin yüzde otuz iki virgül dördünün yoksulluk içinde yaşadığı, İtalyan vatandaşlar arasında ise bu oranın yüzde yedi olduğu görüldü. Raporda tek ebeveynli ailelerde yetişen çocukların, etnik azınlıktan çocukların ve engelli çocukların da risk altında olduğu belirtildi. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre Save the Children Avrupa Müdürü hiçbir çocuğun okula boş mideyle gitmemesi ya da soğuk bir evde oturup anne babasının işi veya hayatı hakkında endişelenmemesi gerektiğine dikkat çekti. Avrupa'daki krizlerin etkisiyle beslenme ve ısınma sorunu yaşayan birçok ailenin çocuklarının gelişimi ve sıhhati için gereksinim duyduğu temel ihtiyaçları karşılayamadığını belirten müdür, krizlerin hem şu anki hem de gelecek nesiller üzerindeki olumsuz etkilerinin azaltılabilmesi için artık cesur kararlar alınması ve stratejik fon yaratılması gerektiğini söyledi. Örgütün çalışması Almanya'da iki milyondan fazla çocuğun yoksulluk çektiğine işaret ediyor. Grosshaus, Almanya'da her beş çocuktan biri yoksulluk içinde yaşıyor. Artık daha fazla mazerete gerek yok. Alman hükümeti çocuk yoksulluğuyla mücadele için verdiği sözleri artık yerine getirmeli ifadelerini kullandı. Fransa'da emeklilik reformuna karşı genel grev ve protestolar başladı. Fransa'da grev böyle yapılıyor. Bazı sendikalar Macron emeklilik reformu yasasını geri çekene kadar greve devam edeceklerini açıkladı. Fransa'da planlanan emeklilik reformuna karşı sendikaların bir günlük eylemi demiryolu, yerel ulaşım ve havaalanları dahil olmak üzere önemli aksamalara neden oluyor. Paris de Gaulle Havalimanı'ndaki uçuşların beşte biri ve Orly Havalimanı'ndaki uçuşların yaklaşık üçte biri iptal edildi. Sendikalar emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörde yükselten ve tam emeklilik için gerekli prim gün sayısını artıran değişiklik tasarısına karşı ülkeyi durma noktasına getirme sözü verdi. Ülkenin önde gelen sendikalarından S F D T'nin genel başkanı pazartesi günü radyoda yaptığı konuşmada ülkedeki reforma karşı tüm çalışanları, vatandaşları ve emeklileri sokağa çıkıp toplu gösterilere katılmaya davet ediyorum dedi. Macron geçen yılki seçimlerde kampanyasının merkezine emeklilik reformunu koymuş ve sosyal güvenlik sisteminin gelecekte açık vermemesi için bu değişikliklerin kaçınılmaz olduğunu savunmuştu. Fakat hükümet hem parlamentoda hem de halk arasında büyük bir direnişle karşı karşıya. Elabe Araştırma Şirketi'nin yaptığı bir ankete göre ülkedeki her üç kişiden ikisi önerilen reform tasarısına karşı çıkıyor. A F P haber ajansına konuşan bir polis yetkilisi de ülke genelinde iki yüz altmış noktada düzenlenecek gösterilere bir milyon yüz bin ila bir milyon dört yüz bin insanın katılmasının beklendiğini aktardı. Bugün yapılan grev ve protestoların önceki protestolardan farkı bu kez grevler için belirlenmiş bir bitiş tarihi olmaması. Önde gelen Fransız sendika federasyonları grev gününün sonunda bir bitiş tarihi belirlemek yerine eylemin nasıl sürdürüleceğini oylayacaklarını ilan etti. Grevlerin eskisinden çok daha uzun sürebileceği anlamına geliyor.
Turizm şirketlerinden üç yılı aşkın süredir devam eden korona pandemisinin ardından yaza, güneşe, kuma ve denize olan özlemin her zamankinden daha fazla olduğu haberleri geliyor. Alman seyahat ajantaları tatil rezervasyonlarında iki kat artış olduğunu, en gözde tatil ülkeleri arasında Türkiye'nin başı çektiğini bildirdi. Alman Seyahat Ajantaları Birliği D R V'ye göre pandeminin de etkisiyle iki bin yirmi birde yirmi dokuz milyar euroya gerileyen tatil harcamaları iki bin yirmi ikide iki kat artarak elli dokuz milyar euroya yükseldi. Ancak Almanların tatil için yaptıkları harcamalar halen pandemi öncesi dönemdeki miktarın yüzde on altı altında kaldı. Hürriyet gazetesinin haberine göre Alman Seyahat Ajantaları Birliği Başkanı Norbert Fiebig, bir yıldır süren Ukrayna Savaşı ve yüksek enflasyona rağmen tatil harcamalarındaki artışın olumlu bir gelişme olduğunu belirterek korona öncesinde iki bin on dokuzdaki rekor ciro seviyesine ulaşmayı hedefliyoruz dedi. iki bin on dokuzda Almanlar tatil için doksan sekiz milyar euroluk harcama yapmış, bu miktarın yetmiş milyar eurosunu önceden rezervasyonu yapılan hizmetler, gerisini ise tatil sırasındaki geziler ve diğer yan harcamalar oluşturmuştu. Uzlaşı Millet İttifakı'nı kurtardı. Amerikalı lobicilerin bir sözü var. Masada olmayan yemek listesinde olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı oluşturulan Millet İttifakı ortak aday konusundaki anlaşmazlık nedeniyle Cuma günü masayı devirmişti. Dün ise Akşener Mayıs ayında yapılacak seçimlerde herkesi memnun edecek bir formül üzerinde anlaşmak üzere masaya geri döndü. Karamollaoğlu aralarında Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu diğer beş partinin liderinin huzurunda Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır dedi. yetmiş dört yaşındaki aday duyurunun ardından Ankara'da destekçilerine tezahürat yaparak bölünseydik elenecektik dedi. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu sadece ben değil seksen dört milyon aday. Halktan çalınanı halka geri vereceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız dedi. Baş döndüren bir pazarlık süreci sonunda Meral Akşener masaya geri döndü. Millet İttifakı saatler süren toplantısı sonucunda Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu ve parlamenter sisteme geçiş süreci yol haritasını açıkladı. Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi Genel Merkezi önündeki duyurunun ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önüne geçti.
C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu da Kemal Kılıçdaroğlu'na eşlik etti. Genel merkez önünde kürsü hazırlandı. Ciddi bir kalabalık bir araya geldi. Yurttaşların bekleyişi A K P halka hesap verecek sloganlarıyla sürdü. Kılıçdaroğlu, iki değerli arkadaşım Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la birlikte bir yola çıktık. Ben ve ittifakımız bu ülkeyi akılla, erdemle ve liyakatle yönetmeye adayız. Ben sadece bir cumhurbaşkanı adayı değilim. Bereket, huzur ve adalet hasretinin de adayıyım. Gülümseyen yüzleri tekrar görmek için adayım. Bir seçimi kazanmaktan fazlasına adayım dedi. Gönülleri kazanmaya, kaygıları gidermeye, korkuları aşmaya, küslükleri barıştırmaya ve sofralara bereketi getirmek için adayım diyen Kılıçdaroğlu iddialı konuştu. Bize kader dedikleri bu nizamı değiştirmek istiyoruz. Kılıçdaroğlu iktidar hedefi olan her politikacının söylemesi gerekeni söyledi. Sadece bana oy vermeyeceksiniz. Siz kendiniz, sevdikleriniz ve geleceğiniz için oy vereceksiniz. Çünkü bu düzeni değiştirecek olan sizlersiniz. Bu topyekün bir değişimin başlangıcı. Erdoğan'a karşı bir seçim zaferi elde edilmesi durumunda ülkeyi istişareler ve uzlaşmalar temelinde yöneteceğine söz veren Kemal Kılıçdaroğlu, hukuk ve adalet galip gelecektir diye konuştu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.